Haydi gelin elli altı sene öncesine, bin dokuz yüz altmış yediye gidelim. bin dokuz yüz altmış yedi yılında yine aynı, yani bin sekiz yüz yıl evvel baksak da yine Spendom, yine Circus Maximus'un Türkiye versiyonu, yine hipodrom, yine binalar. Bugün de baksak aslında değişen pek bir şey yok. Değişen sadece yapıların şekli ve fiziki durumları. O kadar. bin sekiz yüz doksan, bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz seksen üç çektiğimiz fotoğraflar, gördüğümüz, anlattığımız fotoğrafların ana görüntüleri bin sekiz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz arası. Ahşap binalar var. Ahşap binalar buradan can kurtarana doğru, Küçük Ayasofya'ya doğru iniyor. Fakat bu fotoğrafta bin dokuz yüz altmış yedi yılında çekildiğini bildiğimiz bu fotoğrafta ahşap bina yok. Aşağıya doğru inen ve bu sokağı da kapsayan artık betonerme başlamış. Artık çimento başlamış. Artık taş başlamış. Ağaçlık olan ahşap binalar yıkılmış. Yerine taşlar gelmiş, betonlar gelmiş. Yavaş yavaş bugünümüzü anlatan bina stoğu ve bina hikayeleri yavaş yavaş yazılmaya başlıyor ve biz bunları görüyoruz. Bir tane araba var. Şuralarda bir yerde. Şurada lüks bir araba var. Arabanın arkasında bir minibüs var. Şurada bir yerde bir çocuk duruyor. Çocuk böyle bakıyor. Bu bölgede yaşamış. Ne kadar mutena, ne kadar güzel, ne kadar nezih bir bölgede yaşadığını acaba o çocuk, şurada duran çocuk yaşıyorken fark etmiş miydi? İlim İrfan dünyasının Fatih Sultan Mehmet Han'dan itibaren bin dokuz yüz altmışlara kadar ilim İrfan dünyasının merkezi burasıydı. bin dokuz yüz altmışlı yılları yetmişlere bağlayan dönemlerde Sultanahmet, onun aşağısı Kadırga, Özbekler Tekkesi'nin bulunduğu yerler vesaire, buralarda bir dejenerasyon, bir demografik yapı değişimi, bir göç hareketi, buranın halkının başka yerlere gitmesi, çoğunlukla Etiler Levent bölgesi, buraya da Anadolu'nun bambaşka yerlerinden insanların terk edilmiş binalara kiracı olarak ya da öylesine oturmaya başlamasıyla İstanbul'un tarihi yarımadasının hikayesi başka bir yöne doğru evrilmiş, çevrilmiş durumda. Biz bu hikayenin devamıyız. Mutena, sakin, nezih İstanbul'dan karışık, kozmopolit, Anadolu'nun her yerinden insanların yaşadığı bir Sultanahmet, bir Kadırga, bir Çemberlitaş ve tarihi yarımada hikayesi altmışlı yıllarda başlamakta.
Bizim bugün yaşadığımız hikayenin başlangıcını şu an fotoğrafta görüyorsunuz. Buralarda bulunan ahşap yapılar kendilerini taşa ve betona bırakmakta. bin dokuz yüz altmış yedi iki bin yirmi üç, elli altı yıl, yarım yüzyıldan fazla bir yüzyıl. Fakat bu programda elli altı yıl ne ki? Daha dün. Zira biz yüz elli yüz altmış yıllık fotoğrafları, iki yüz yıllık gravürleri, tabloları, resimleri gösterdik bu programda. iki yüz yetmiş yıl öncesine ait bir tablo vardı bir programda. Şimdi iki yüz yetmişler, iki yüz elliler, iki yüzler, yüz seksenler, yüz altmışlar olunca elli altı yıllık bir geçmiş. Her ne kadar yarım yüzyıl olsa da aslında bizim hikayemizde ve bizim programımızda çok basit. Yarım yüzyılcık ne var ki sizi yarım yüzyılcık farkla aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum. Nasıl güzel, nasıl güzel, nasıl güzel bir tarihi eser, bir tarihi miras. beş yüz yirmi sene önce Sultan ikinci. Beyazıt Han'ın kapı ağalarından olan Hüseyin Ağa'nın Küçük Ayasofya Camii'ni de yapan, daha doğrusu şöyle, Roma İmparatorluğu dev-, devrinde Roma İmparatoru Justinianus'un yaptırmış olduğu beş yüz yirmi yedi altmış beş yılları arasında yaptırılan Sergios ve Bakyos Manastırı, daha doğrusu Ayasofya'nın mimarları olan Antemios ile Isidoros'un yapmış olduğu Sergios ve Bakyos Manastırı'nın olduğu binada ikinci. Beyazıt devrinde kapı ağalarından Hüseyin Ağa bu bin beş yüz yıllık yapıyı camiye çevirdi. Bu Sergios ve Bakyos Manastırı'nın yapıldıktan bin sene sonra camiye çevrilmesinden itibaren oradaki medreselerde okuyan çocuklara, müezzine, imama ihtiyaç, para lazım. Maddi anlamda caminin beslenmesi, öğrencilerin bursa ihtiyacı var ya, ha işte buralara pek çok dükkan yaptı. Tahtakale bölgesinde bir sürü dükkanı, iş hanını Buradaki zaviyelere, medreselere bağladı. Çardaklı Hamam diye tarif ettiğimiz bu hamamda Küçük Ayasofya Camii'ne yapılan vakfiyelerden yalnızca birisidir. Küçük Ayasofya'nın vakfiyesi olan Çardaklı Hamam, beş yüz yirmi yıllık Çardaklı Hamam, şu an önünüzde bulunan bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli kırk dokuz yıl önce çekilen fotoğrafta her tarafından sarmaşıkların kaplandığı, binanın resmen kapandığı bir hal ile karşımızda bulunmaktadır. kırk dokuz yıllık bir fotoğrafa bakıyorsunuz aynı açıdan. kırk dokuz sene önce bin dokuz yüz yetmiş dörtte sarmaşıklarıyla aşağıya doğru inmiş bitkinin kapatmış olduğu beş yüz yirmi yıllık hamam bugün böyle görülüyor. Balkon çıkmaları bulunan ve hamamın bir kısmını açımızdan kaybettiren apartman hala orada. bin dokuz yüz yetmiş dörtte dahi o bina varmış. Düşünün kaç yıllık. Sizi kırk dokuz yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.